Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie evimizi tanıtıyoruz. Aa, ne kadar güzel. I'm a Barbie girl.
Benim saçlarımı göster.
Let's go Barbie girl. Aa, arkadaşlar bu işte bizim Chelsea kayıyor. Değil mi Chelsea? Başaracaksın. Şimdi arkadaşlar asansörü de deneyeceğiz. Yaban Mersin'de bugün arkadaşlar asansöre biniyoruz. Evet, asansör dünyanın en güzel şeyi. Arkadaşlar asansörü kapatalım.
Chelsea bakalım.
Evet arkadaşlar. Evet, Chelsea sallanıyor arkadaşlar. Ay arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi bunu kapatalım.
Üşüdü birazcık. Onun için üşüdü.
Arkadaşlar bakın asansörün. Arkadaşlar asansör böyle inebiliyor. Bakın. İnanmayacaksınız. Ay arkadaşlar bu kadar gürültülü oluyor. Fark ettiyseniz. Ay arkadaşlar biraz sarsıldım, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar aqua parkımızı deneyeceğiz. Aqua parkı denemek için tekrar yaban mersini yukarıya çıkarmamız lazım.
O kadar mı? Geliyorum alımdan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yaban mersini de çıkarttık.
Aa, bu annesiymiş anne.
Evet.
İlk önce sen kay, sonra ben kayayım.
Tamam. Yuki.
Çok yakın oldu. Birazcık şöyle mi yapsam? Şöyle olsa.
Hı, ilk ben kayayım tekrar. Uuu, çok güzel oldu arkadaşlar.
Anne dur.
Bir de şimdi arkadaşlar öbür misafirleri de dinleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar arabamız, arabamızın markası gördünüz. Şimdi arkadaşlar öbür yerleri de deneyelim. Arkadaşlar bu da işte sallanan şeyi. Evet.
Chelsea sen
Arkadaşlar benim adım da Barbie. Uzun saçlıyım. I'm a Barbie girl. Let's go Barbie girl. Arkadaşlar Ken'i bildiğiniz gibi Ken'i kaybettik arkadaşlar dün.
o öldü.
Arkadaşlar üzülmüşsünüzdür. Ken'i sevenleriniz ağlamıştır. Gerçekten Ken öldüm. Ben tabii ki oturacağım. Ay, arkadaşlar oturuyorum. Dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sallanıyor.
Bak şimdi göz gelmesin.
Evet.
Tuvaletini.
Arkadaşlar buralarda işte yataklarımız. Burası kıyafet dolabımız. Bu da arkadaşlar şeyimiz, lambamız. Kusura bakmayın. Size banyoyu tanıtacağım. Kusura bakmayın çıkar mısın? Arkadaşlar ben de bugün banyo yapmayı düşünüyorum. Adım Limon olduğu için. Şimdi arkadaşlar küvetimizi kullanacağız ama arkadaşlar arkadaşlar bilmiyorum ama öğreneceğiz arkadaşlar. Gireceğiz.
Nasıl? Hadi tamam.
Arkadaşlar banyo yapıyoruz işte bizim.
<laughs> Tamam kızım. Ölçüyorum, ölçüyorum. Tamam, tamam.
Arkadaşlar bakıyorum.
Tamam, fırlandı.
Arkadaşlar şimdi yüzümü şu an arkadaşlar size şuraya geliyorum. Şurada banyomu yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Göreceksiniz. Ay nerede benim şu şeyim? Dıdıdın pıs, pıs, pıs.
Arkadaşlar siliyoruz. Kusura bakmayın, bir şeyler düştü. Arkadaşlar şimdi giyiniyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bakın giyindim. Şimdi efendim kızım.
Anne, anne mayom var üstümde, artık giyebilirim.
Tamam kızım. Buraya gireceğim arkadaşlar. Çok sıkıştım gerçekten. Vallahi billahi Allah da görüyor arkadaşlar. Evet yaptım.
Çok var.
Dur kızım açayım. Elimi de yıkadım arkadaşlar. Şimdi kaydıraktan iniyorum. İndim.
Anne, cam simidimi verir misin?
Al kızım.
Hadi arkadaşlar yap.
Arkadaşlar şimdi mutfağımızı tanıtacağım.
Dur.
Arkadaşlar birazdan şimdi size yemek yapacağım. Burası benim mutfağım işte arkadaşlar. Çok leziz olduğu için.
Dur bakayım şimdi şeyler.
Çok leziz arkadaşlar mutfak.
Şey şuraya atabilir misin?
Ay, tamam kızım. Tamam kızım, al şu yatağı.
Zaten da acım yoktu.
Tamam en kötü arkadaşlar, bu da bizim halımız. Of kardeşim beni üzdü. Neyse. Arkadaşlar bu da işte bizim dediğim gibi sallanma alanımız. Birazdan arkadaşlar şimdi kıyafet diye öbür size öbür evimizi tanıtacağım. Öbür evimizi tanıtmadan önce biraz yol ama biraz yol gezelim arkadaşlar. Oo, arkadaşlar trafik yo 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 yoğun sanırım. Zaten saçlarım yaban mersini renginde olduğu için herkes bana yaban mersini diyor arkadaşlar. Aynen yaban mersini yanına oturabilir miyim? Tabii ki oturabilirsin. Beraber bugün karavandaki arkadaşımız Çile'ye gideceğiz. Bence de. Hadi gidelim. Saçını tarıyoruz arkadaşlar böyle.
Gelmişler.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar komşumuza. Şimdi gidiyoruz çileklere. Oh, kapıyı da açalım. Dırırın dın dın dırırın dın. Arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Keşke arabamızla gelmeseydik. Aa, karavan ne kadar güzel. Ben de kurabiye yapmaya bayılıyorum. Ay hadi gelin. Tamam geliyorum Çilek. Çok leziz yapıyorsun her seferinde kurabiyenin.
Sonra kankasını geliyor.
Kurabiyenin bana tarifini verir misin? Tabii ki veririm şekerim. Aa kanka.
<laughs> Ben kaynakla kıyacağım.
Ay kanka ya şu an karavandayız ama ben de kayayım belki bir kere sizin.
Hadi. Birazcık korkutucu olabilir ama olsun. Hadi bırak. Hadi. Nasıl?
Çok eğlenceli.
Eğlenceli mi? Sıra ben de. Dur bak. Ben şimdi zıplıyorum.
Çok güzel. Bence kıyafet dükkanına gidelim.
Gülüm.
Hadi. Evet bence de kıyafet şubemize gidelim.
Sonra vardım.
Kıyafet şubesine geldik. Evet arkadaşlar buraya geldik. Burası işte bizim kıyafet salonu. Burası Çilek'in kıyafet dükkanı arkadaşlar. Bakın şöyle görünüyor. Arkadaşlar. Şu Çilek'in, Çilek buradan bir kıyafet giyebilir. Burası arkadaşlar oturup düşündükleri şato. A aynada arkadaşlar kendisini görebiliyor. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi Uh, şuraya şöyle. Ay, arkadaşlar ben bayağı uykum geldi. Diğerli arkadaşlarıma da uykusu geldi. Arkadaşlar size iyi geceler diletiyorum. Bugün Barbie bölümümüzü çekiyoruz. Ve Barbie Dream House bölümü. Arkadaşlar siz bir tane daha arkadaşımızı şu anda iyi arkadaşlar. Oh, denizlerin kraliçesi dönüyor havuzda. Dalgalar kraliçesi. Dalgalar krali, dalgalar kraliçesi. Arkadaşlar dans ediyor şimdi. Siz de size arkadaşlar dans odasında da arkadaşlarımla parti. I'm a Barbie world, let's go Barbie world. Name plastic, you're realistic. I'm a Barbie world. Siz de dans edin kızlar. Tamam. Think very elastic. I'm a Barbie, Lanka Barbie. Oh wow, oh wow, dun dun dun. A one, into run, you left right, in the right, you know, bir tanem. Gracious, love mm, celebration, land the world. I'm a Barbie world, generation, elastic. I'm a Barbie world, how how. Let's go Barbie girl, let's go dancing. Take relations, I'm a Barbie, Lonta Barbie. Ooh, oh, ooh, oh, dun dun dun. Later run, into run, you live run, ready for relation. Middle way, run away, the I'm a Barbie girl, in the dancing girl. I'm a Barbie girl, in the dancing girl. Ning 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 nation. Ning ning nations, I'm a Barbie, Lonta Barbie. Ooh, wow, wow, wow. Ning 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 ning. Ning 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 ning. Kanalımıza abone olun. My Barbie world, the dancing girl, every nation, be relation. I'm a Barbie world in the land relation. Facing we are another nation. Come on, Barbie, don't stop Barbie. Ooh, oh, oh, ning, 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 ning.